Gel oturuyor.
Arkadaşım bir şey söyleyeceğim. Neden ikiniz de birbirinize devamlı böyle yalnızlıkla ilgili sorular soruyorsunuz?
Böyle.
O başlattı hocam.
Mesela ben öyle başlat derken kavgaya sürükler gibi.
Lütfen birazcık şey yapmayalım yani. Şu an masanın bu tarafında ben varım.
Lütfen oradan sorar mısınız soruları? Ben de oradan soruyorum.
Ha sorayım, alttakini sorayım.
Heh, hadi bakalım.
Tamam.
E tabii. Yani öyle bel- belirsiz sorular.
Talk show'culukta kendinize örnek aldığınız kişi kimdir?
Diğeri.
<laughs> Neden? <laughs>
Yok, diğerini örnek alıyorum yani o anlamda.
Ha anladım.
Ben
İkinci soruyu sor hızlı.
Peki. Ee, kaç yıldır tiyatro yapmak istiyorsunuz ve yapamıyorsunuz?
hiç istemedim çünkü o inşaatla ilgili bir şey.
Ben sizi yıllardır sanki seyrediyor gibiyim.
Tiyatro yapmak istemem. Ha oyunculuk evet. Tiyatro yapmak istemiyorum. Bina yapmam yani. O çok büyük.
Ha bina yani çakma.
Tabii. Tiyatro yapmada yok veya inşaata giriyor çünkü. Mühendislik işi o.
Anladım ha okey peki. Peki bu arkadaşın <laughs> hocam.
Kestik ya. Kestik.
<laughs>
Olmuyor arkadaşım ya. Sen geç
Bana ne ya?
Gel abi sen çok daha iyi yapıyorsun.
şimdi bu tarafa.
Bu arkadaş da çünkü onu alalım.
Ya bunun yüzünden arada habire çay alıyor, bir şey yapıyor, kendini gıdıklıyor.
Gel abi. Gel. Gel canım gel sen gel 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 gel.
Müzisyen sen onu...
Gel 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 gel.
Seni kaldırmak için iki sanatçı gerekiyor farkındaysan.
Gel gel gel.
Müzisyen sen onun konsantrasyonunu bozuyorsun. Sen koltuğa otur, o senin kucağına otursun. Seni göremeyeceği için de konsantrasyonu bozulmaz.
Ama o zaman sorularım değişir.
Evet arkadaşım, müzisyenin dizine otur, onu göremeyeceğin için de konsantrasyonun bozulmaz.
Evet. Ah, hazır gelmişken acaba bizim için bir şarkı söyler misiniz, değil mi? Sorayım mı?
Arkadaşım ya.
Yanlış mı söyledim?
Çok klasik. Tamam o zaman şöyle yap. De ki bize bir şarkı söyle ama <clears throat> senin olmasın şarkı.
Evet, çalıntı bir şarkı söyler misin bize? Ne?
Hayır çalıntı da değil. Kendisinin yapmadığı bir şarkı.
Ha, e siz şimdi mesela kendi şarkılarınız var, çok kıymetli eserleriniz var.
Evet. Hı hı.
Efendime söyleyeyim. Başkalarının şarkısını söylemek hoşunuza gidiyor mu? Ya da ya benim değil ama çok güzel yapmış bunu.
Kendi albümümde olmayan bazı şarkıları çok seviyorum. Bazen içimden geliyor. Mesela şu an aklıma e, Sezen Aksu'dan bir şarkı söylemek geliyor mesela. Yani değil mi Sezen?
Süper fikir.
İnanılmaz bir şey.
Evet arkadaşım.
Şeytanın aklına gelmez.
Bak orada e, masanın bir yerlerinde kulaklık vardır.
Tövbe tövbe.
Ver Burak'a kulaklığı, söylesin şarkıyı. Heh. O mu kulaklık?
Yok, varmış gibi yapıyorum.
Dur ben bulurum şimdi o.
Hayır varmış gibi yapma.
Nerede o?
Gerçekten ver.
Ne?
Ya adama bir mikrofon bir kulaklık versenize.
<laughs>
Bunlar benim malzemeler.
Bu mu yapar?
Ben klip için hazırım hocam. Ben çıkayım mı o zaman?
Hayır çıkma. Dur sen. Şarkıyı can kulağıyla dinle. Dünyadaki hiç duymadığın en güzel şarkıyı söylüyormuş gibi yap.
Evet.
Ya hiç mi talk show izlemedin ya?
Hiç.
Arada kalkıp böyle halay çekmen falan lazım senin.
Aa, o kanal inanılmaz ya. Dünya yansa halay çekiyorlar onlara.
Evet.
Ses dışarıdan duyuluyor mu sesim? Gayet iyi midir?
Evet.
Dışarıdan da yurt dışındansa o çok büyük bir beklenti.
Evet. Bir söylüyorum buradan direkt Kanada.
Evet, evet. Huzurlarınıza Burak Kut.
Anladım sonu yok yalnızlık. Her gün Alacak. Her zaman böyle miydi? Bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken. Ağlama. Alışır her insan, alışır, zamanla kırılır incinmeye. Çünkü olan yıkılır, yıkılır yeniden ayağa kalkma. Yalnızlık yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbete. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Bulutlar yüklü hayatı hayraca üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız nihayet. Küçük. <laughs>
Ay kulağım.
Alayım onları ben, teferruat alayım. Ağzınıza sağlık gerçekten.
Ya <laughs> gerçekten tebrik edecek sandım.
İnanılmaz bir şey.
Ne tuhaf bir talk show'dayız.
İnanılmaz.
Talk show'dayız.
Ben o ben kaçırdım. Ne yapmaya çalıştın?
Teşekkür.
Kaçırdın değil mi? Bir şey var diyorum burada.
Of. Hayır.
Önce bunun verniği sandım.
Ya karşıdan bir gel gelen böyle bir çatal bir dil gördüm sonra.
Gerçekten. Evet. Evet, hoş geldin. Şöyle alayım ben bunları gerçekten.
Teşekkür ederim.
Ne kadar güzel ya, ne kadar güzel. O, o çıkışlar işte.
Teşekkür ederim efendim alkışlarınız için çok sağ olun.
Arkadaşım gerçekten acayip söyledi ya.
<laughs> Sağ olun, var olun.
Evet.
Estağfurullah yani. Sezen Aksu.
Sezen Aksu ne kadar erkek sesi vardı.
<laughs>
Evet, inanılmaz bir şey gerçekten. İşte gıpta ettiğim, e, imrendiğim şey bu. Böyle kimseye ihtiyacınız yok değil mi?
Ne?
Mesela aklınıza gelen bir düş- duyguyu, düşünceyi bir anda haykırabilirsiniz. Şarkıcının güzel şarkı söyleyebilmek de böyle bir şey işte. Ne kadar güzel bir şey, ne kadar güzel.
Evet, şimdi Burak'a sorarken e, devamlı elinle müzisyenle oyna.
Elinle oynama. <laughs>
Evet arkadaşım şimdi ve şarkıyı da duydun. Şarkıyı da duydun.
Ne yapıyorsun sen? Dünden razı bu ne yapıyor ya? Gel balım gel.
Arkadaşım şarkıyı duydun.
Allah'ım yarabbim.
Çok duygulandın.
Ben du- duyguluyum.
Duygulu sor.
Şu an duyguluyum gerçekten.
Evet.
Hakikaten. Peki bunun gibi başka başka böyle
Çok karışık duygular içinde sayın yönetmen sanırım bu arkadaşımız.
bunun dışında mesela yine böyle söylemeyi çok sevdiği, istediğiniz bir şarkı.
Sorama, sorama. Soruyor gibi yap, sorama.
Çok eli, eli bayağı.
Aa.
Tam sormaya çalış. Sorama.
Yani bu ay çok özür diliyorum. İlk defa böyle bir şey var.
Allah'ım yarabbim maşallah ya.
Yarısına kadar sor, sorama.
Yani bu tarz soruları alt yarısı mı?
Hayır, o yarısı iyiydi. Şimdi yarıyı bir gıdım geç, tekrar sorama.
Şimdi burada yüzlerce kişi sizden bu şarkıyı sizin yorumunuzu.
Kop.
Ha?
Kop.
Nereden?
<laughs> Olaydan kop.
Hop ne? Sana bahsettim mi o karılardan?
Hayır.
Ne oldu ya? Çok hızlı.
Bravo.
Arkadaşım.
Hızlı koptum ama
Bence bu arkadaş yapacak talk show'culuğu.
ben
Vallahi kanım ısındı.
O olaydan kop ya.
hissediyorum yani.
Kanım ısındı vallahi.
Ne güzel bak, ne güzel duygusallaştırmıştın ortamı.
Ama o da bir duygu işi, başka bir duygu.
Tam
Onu da onunla paylaştım. Yani o tarz bölüyorum duyguları ben. Konuğu da ayakta tutup.
şeyi sor arkadaşım. De ki bilerek ve isteyerek bir kadın için şarkı yaptın mı? Onu sormaya çalış, sor.
Ha, güzel soru, güzel soru.
Evet, evet, evet.
Bu altıncı soru muydu?
Bilerek ve isteyerek, o da iyi.
Şuradan bir şey eklemek istiyorum ama seyirci var kalabalık. Size nasıl denk getirdim onu bilemediğim için. Gerçekten böyle mesela diyelim ki eşiniz için. Şimdi boşanma sebebi olmasın da kadıncağıza bir şey bestelemediyseniz.
Tabii tabii teşekkür ederim. Evet.
Yok mesela benim ee, diyelim ki benim olsa ve ben eşime şarkı yapmamış olsam e, büyük fırça çeker bana. O yüzden diyorum sizde var mı böyle bir şey?
Doğru, doğru.
Yaptınız mı? Vallahi mı?
Yaptım Allah'tan, o yüzden
Evet. Yani siz mi istediniz, o mu istedi mesela?
ben istedim.
Siz kendi gönlünüzden geçti.
Evet, içimden geçti.
Nasıl bir duyguyla karşıladı? Ne yaptı? Niçin?
Ee, güzel dedi gitti işte yani. <laughs>
Olmaz. O kadar basit değildir ya.
Yok yok, latife ediyorum, hayır hayır.
Arkadaşım mesela ha, Burak, mesela bu senin sevgilin olsun.
Tabii ki çok mutlu oldu.
Arkadaşım sen onun sevgilisi ol.
Kimin?
Sen, sana şarkı yapmış olsun. Hadi bakalım. üç, iki, bir buyurun.
Kimin? Kim?
Olay
Sen Burak'ın
Burak Bey.
nerelere gidiyor yahu?
sevgilisi ol, sana şarkı yapmış olsun.
Sebep?
E, öyle içimden geldi. Merak ediyorum o durumu ya. Kızlar ne yapar o sırada? Evet.
Aşkım. Şimdi böyle şu an böyle konuşuyorsun. on senedir böyle konuşuyorlar biliyorsun.
Tamam.
Seni seviyorum aynen.
Aşkım.
Uzatma. Sen manitasın. Evet. Buyurun.
Aşk. Ya kusura bakma sana da çöreklendik geldik böyle ya. Vallahi bile. Senin bugün altın günün müydü? Zamansız geldik. Aşkım böyle benim için böyle benim için bir şarkı yap istiyorum.
Orada olmaz. Bir saniye. Burak'cığım özür dilerim.
Burada olmaz ama yurt dışında.
Orada olmaz.
Ha.
Sen koltuğa geç ve orada cilvelenerek yap. Evet. üç, iki, bir. Buyurun.
Birazdan soyunacağım komple. Oraya kadar gidecek bu.
Tövbe estağfurullah.
Sor.
Buyurun.
Hayatım, biliyorum biraz erken olacak ama.
Dizleri oynat, dizleri.
Ne yapıyorsun?
<laughs> Onu değil, kendi dizleri.
Ha benimkileri ha özür çok özür diliyorum pardon özür diliyorum abi. <clears throat> Biliyorum biraz erken olacak ama. Şöyle dizayna bak. Yani otuz dört bedenim. Bu duruş o. Yoksa omurgamda problem yok. Beden otuz dört. Ha otuz dört olduktan sonra omurgada yamuk olabilir. Hiçbir sıkıntı umurumda değil.
Arkadaşım otuz dört ile oturma şeklinin ne alakası var?
otuz dört İstanbul'da yaşayan kızların bedenidir. otuz dört.
Ha tamam.
İzmir otuz beş.
Ha tamam, okey. Evet, devam et.
Yalova yetmiş yedi. Sıkıntılı bir beden. seksen bir ekran sığmıyor.